Arkadaşlar merhabalar. onuncu sınıf coğrafya dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. yirmi test sorusundan oluşan örnek bir yazılı hazırladım. Bu soruları birlikte çözeceğiz. Çözerken de açıklayacağız. Dolayısıyla öğretmeniniz klasik de sorsa, doğru yanlış da sorsa ya da test de sorsa e, bu sorular ışığında yapabileceksiniz. E, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca açıklama kısmına onuncu sınıfın e, diğer derslerinde yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Bir oynatma listesinden hepsine ulaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki katmanlardan hangisine aittir? Yer kabuğunun altında yer alır. Tektonik hareketlerin oluşmasında en önemli etkendir. Kıtalar akışkan olan bu katman üzerinde hareket etmektedir. Manto diyeceğiz. Doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Yer kabuğunu oluşturan levhaların çeşitli yönlere hareket etmesi aşağıdakilerden hangisine bağlı olarak meydana gelmektedir? Mantodaki konveksiyonel akıntılara bağlı olarak bu hareketler meydana gelir. Cevabımız Adana'dır. Üçüncü sorumuza bakalım. Demir ve nikel gibi ağır elementlerin bulunduğu sıcaklık değerlerinin yaklaşık beş bin derece olduğu ve barisfer olarak adlandırılan yer küre katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Çekirdektir. Neymiş? Çekirdekte demir ve nikel gibi ağır elementler bulunuyormuş. Sıcaklık değeri yaklaşık beş bin dereceymiş ve barisfer olarak da adlandırılmaktaymış. Bakın bu her türlü karşısına gelir. Klasikte gelir, doğru yanlış da gelir, boşluk doldurmada gelir. Bu tanımı çok iyi bilin. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Türkiye'nin bugünkü jeomorfolojik görünümünü kazanmasında aşağıdakilerden hangisi daha çok etkili olmuştur? Orojenez hareketler doğru cevabımızdır Denizli. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin yakın jeolojik zamanda oluştuğunun kanıtı olarak gösterilemez? Akarsuyu erozyonunun şiddetli olması gösterilebilir. Tektonik deprem riskinin fazla olması gösterilebilir. Termal kaynaklarının fazla olması gösterilebilir. Ortalama yükseltinin fazla olması gösterilebilir. Ancak Zonguldak'ta taş kömürü yataklarının olması yakın jeolojik zamanda oluştuğunun kanıtı değildir. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangi, verilen özelliklerden hangisi diğer dördünün de nedenini oluşturur? Okuyalım.
Sıcak su kaynakları sağlık turizminde kullanılır. Türkiye'nin aktif fay hatlarının bulun. Bakın evet. Türkiye üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluştuğu için sıcak su kaynakları sağlık turizminde kullanılır. Türkiye'nin aktif fay hatları bulunur. Neden? üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluştuğu için. Ege bölgesinde jeotermal enerji üretilmiştir. İç ve Doğu Anadolu'da volkanik dağlar bulunmaktadır. Dolayısıyla diğer dördünün sebebi neymiş? Türkiye'nin üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşmasıymış. Geldik yedinci sorumuza. Ateş çemberi olarak adlandırılan ve dünyadaki aktif volkanların büyük bir kısmının bulunduğu alan aşağıdaki yerlerin hangisinin çevresinde yer alır? Cevabımız Büyük Okyanus'tur. Tanım olarak direkt bilin. Sekizinci sorumuz. Tehlikeleri, tehlikeli olmalarına rağmen aktif volkanların bulunduğu bölgelerde yerleşmenin yoğun olması hangisi ile açıklanabilir diyor. Ee, bu yerlerde yerleşim yoğundur çünkü bu yerlerin toprakları verimlidir. Cevabımız Edirne olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Magmanın yerin derinliklerinde kalması ve ağır ağır soğumasıyla aşağıdaki kayaç türlerinden hangisi oluşur? İç püskürük kayaçlar oluşur. Magmanın yerin derinliklerine kalması ve ağır ağır soğumasıyla iç püskürük kayaçlar oluşur. Onuncu sorumuz. Bu duruma yol açan temel faktör hangisidir? Dünyada en fazla tektonik deprem ve volkanik faaliyet okyanus kıyısı ülkelerinde görülmektedir. Bu durumun temel sebebi ise yer kabuğunun ince olmasıdır. Yani cevabımız Bursa'dır. On birinci sorumuz. Rüzgarların yeryüzünü şekillendirmesinde hangisinin etkisi daha azdır? Ee, iklimin kurak ve yarı kurak olması etkilidir. Zeminin gevşek yapıda olması etkilidir. Toprak yüzeyinin kuru olması, bitki örtüsünün seyrek olması etkilidir. Ancak bunlara göre genç jeolojik döneme ait arazilerin bulunması etkisi çok daha azdır diyebiliriz. on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de gelgitin etkili olmadığına bir kanıttır? Ee, falezlerin görülmesi e, gelgitin etkili olmadığına bir kanıt değildir. Üç tarafın denizlerle çevrili olması, Ege'de kıyıya yakın adaların bulunması, bunlar değildir. Ancak kıyılarımızda delta ovalarının bulunması gelgitin etkili olmadığının bir kanıtıdır. on üçüncü sorumuz. Dış kuvvetler tarafından taşınan, dış kuvvetler tarafından taşınan malzemelerin birikmesiyle oluşan ve horizonları olmayan toprak, topraklara aşağıdaki yerlerin hangisinde rastlanmaz demişiz. Birikintili konilerde rastlanır. Dağ etekleri, vadi tapanları, delta ovalarında rastlanır. Ancak kanyon yamaçlarında bunlara rastlanmaz.
on dördüncü soru. Levhaların hareket etmesine neden olan temel kuvvet hangisidir? Yer kabuğu yapboz parçaları gibi birbirine tutturulmuş levhalardan oluşmuştur. Bu levhalar manto üzerinde hareket halindedir. Peki bu levhaların hareket etmesine neden olan temel kuvvet hangisidir dedik. Cevabımız mantodaki konveksiyonel hareketler olacak ve bu sorunun benzerini az önce sormuştuk. Pekiştirmiş olalım. Cevabımız Ceyhan'dır. on beş. Türkiye'nin tektonik oluşum süreci ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Türkiye bugünkü genel görünümü birinci jeolojik zamanda kazanmıştır. Direkt yanlıştır diyoruz. Cevabımız Adana'dır. Diğer şıklara bakalım. Zonguldak'taki taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Doğrudur. Türkiye'deki masif alanlar birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Doğrudur. Kuzey Anadolu Dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Doğrudur. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları Kuvaternerde oluşmuştur. Doğrudur. Cevabımız Adana olacak. on altı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi levhaların hareketlerine bağlı olarak oluşmaz? Magmada sıcaklık ve basınca bağlı olarak konveksiyonel akıntılar vardır. Bu akıntılara bağlı olarak levhalar üzerlerindeki kıtalarla birlikte magmanın akıcı olan üst kısmında hareket ederler. Bu levhaların hareketine bağlı olarak oluşmaz diyoruz. E, gel git oluşumu bu levhaların hareketine bağlı olarak oluşmaz. Cevabımız Edirne'dir. on yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez? E, maden kuyuları bilgi verir, püskürük kayaçlar, deprem dalgaları, volkanik patlamalar verir ama okyanus dalgaları yerin iç yapısıyla ilgili bir bilgi vermez. on sekizinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin oluşumunda iç kuvvetlerin etkisinden söz edilemez? Enerjisini yerin derinliklerinden alan ve yeryüzünün şekillenmesinde olumlu etkiye sahip olan yapıcı kuvvetlere iç kuvvetler denilmektedir. Ve iç kuvvetlerin etkisinden söz edilemez diyoruz. Ee, İtalya'nın Venedik şehrinin çözülmesinde iç kuvvetlerden söz edebiliriz. Ülkemizin bazı yerlerinde taban suyu seviyesinin yüksek olmasında iç kuvvetlerden söz edemeyiz. Cevabımız Bursa'dır. on dokuzuncu sorumuz. Volkanizma ile ilgili hangisi söylenemez? Magmanın yeryüzüne çıkması ya da yeryüzüne kadar sokulması olayına volkanizma denir. E, volkanizma ile ilgili hangisi söylenemez diyor. E, dünyadaki volkanların yaklaşık yüzde yetmiş beşi Atlas Okyanusu çevresinde yer aldığından bu alana ateş çemberi adı verilir. Yanlıştır. Cevabımız Adana'dır. Ama biz doğru şıklara bakalım ki doğruları öğrenelim. Magmanın yerin derinliklerinde soğumasıyla batolit, lakolit, sil ve dayk adı verilen yeryüzü şekilleri oluşur. Doğrudur.
Lavların ve volkanik küllerin birikmesi sonucu lav düzlükleri, bu düzlüklerin akarsularla yarılması sonucu da volkanik platolar oluşur. Doğrudur. Yüzey volkanizması sonucu oluşan yeryüzü şekillerine kaldera, krater, maar ve volkan konileri örnek gösterilebilir. Doğrudur. Maar, magmadan yeryüzüne gelen gazların patlaması sonucu oluşan çukurdur. Doğrudur dedik. yirminci ve son sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünyanın başlıca deprem kuşaklarından biri değildir? Başlangıç noktası yerin içinde, derinliklerinde bulunan yer kabuğu katmanlarının kırılıp yer değiştirmesi, yanardağların püskürme durumuna geçmesi gibi doğal bir neden olan yer kabuğu sarsıntısına deprem denir ve dünyanın başlıca deprem kuşaklarından değildir demişiz. İskandinav Yarımadası doğru cevabımız olacak. Doğru cevabımız Edirne dedik. Hepinizin sınavından şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın.